Arkadaşlar, bugünkü size göstereceğimiz yemek kereviz yemeği. Aslında bu Fars yemeği. Yani İranlılar yapar. Bizim yapacağımız yemekte kereviz. Kerevizler önce güzelce dilimlendi, kesildi. Ondan sonra yağın içinde kavruldu. İçine biraz nane attık. Ondan sonra güzelce kavurduk. Bak gördüğünüz gibi şu şekil. Leziz.
Yaprakları olmadığı için bu seferlik böyle yapıyoruz. Nanesini biraz daha bol koyuyoruz.
Ustamız diyor ki aslında kereviz böyle yapraklı olması, bu yeşil kereviz. Yani taze kereviz. Kereviz şey değil, kökü değil. Bunun bir de normalde yaprakları oluyor uçlarında. O olmuş olsaydı daha böyle güzel yeşil ve daha güzel görünümlü ve daha leziz olacaktı. Ama biz bununla yetindik. Şu an soğanını kavurmak üzereyiz. İyicene böyle pembeleşinceye kadar kavruluyor. Şimdi de kuşbaşı dana etimizi soğanın karışımına ekledik. Ve güzel bir leziz kokusu var. Size anlatamam buradan. Aslında özellikle bu yeşil kereviz tam bir leziz yemek. Burada da yarma çorbamız var. Yarmayla yapılmış yoğurt çorbası tabii ki. Bunu da annem yaptı. Şu şekil size göstereyim. Şu şekil yarma çorbası. Evet, şimdi kuşbaşı dana etimiz soğanla beraber kavruluyor ve içine bir çay kaşığı dereotu atıldı ve arzuya göre karabiber. Şu an güzelce Kavruluyor ve şimdiki yeşil kerevizimizi atıyoruz karışımın içine. Evet. Ve enfes bir koku var şu an. Çok güzel. İyicene kavrulacak ve karıştırılacak. Güzel bir şekilde. Tamam. Şimdi birazdan da su eklenecek. Ondan sonra kaynayacak ve yemeğe hazır. Evet, tabii ki bunun yanında şimdi bir de İran pilavı yapacağız. Safranlı. Onu da göreceksiniz.